Sanilik diyor, sadelik diyor. İki yönlü bileceğiz. Bir, öğretmenin kullandığı dilin açık olması. İki, öğretimde duyu organı kullanımı arkadaşlar. Ne demek? Şimdi önce dil. Ders anlatırken, işlerken çok ağır bir dil, eski Türkçe ile ilgili bir dil, çok ağır bir bilimsel dil kullanmayacaksın. Eğer sen dili, dili yeteri kadar açık ve anlaşılır biçimde kullanamıyorsan etkili bir öğretim yapma şansın yok. Bir öğretmenden en önemli beklentimiz nedir derseniz arkadaşlar, bir öğretmenden önemli beklentimiz dili etkin ve nitelikli bir biçimde kullanmasıdır. Bu bir. İki, dikkat! Öğretime katılan duyu organı sayısı arttıkça öğrenmenin açıklığı, anlaşılırlığı artar diyor. Öğretime katılan duyu organı sayısı arttıkça öğrenmenin açıklığı, anlaşılırlığı artar diyor. Ne demek bu? Coğrafya öğretmeni sınıfa geldi. Hiçbir şey yok elinde. Başladı anlatmaya. Karadeniz anlatıyor. Batı, Orta, Doğu, özellik, dağlar, tepeler, falezler, heyelanlar, ormanlar. Gayet güzel. Anlatıyor da sadece nereye hitap ediyor? İşitsel. Kulağa hitap ediyor. Peki bir coğrafya öğretmeni sınıfa geldiğinde adam ilk başa ne yapar? Haritasını asar. Ne yapar? Slaytını kullanır. Ne yapar? Tahtayı kullanır. Bunu yaptığı zaman hem anlatıp hem bunu yaparsa bu öğretmen hem göze hem kulağa hitap ettiği için öğretime katılan duyu organı sayısı ne yaptı? Arttı. Dolayısıyla açıklık ne yaptı? Arttı. Hemen bağlantıyı unutma. Karşımıza getirilir. Der ki öğretimde araç gereç kullanmak. Araç gereç kullanmak. Öncelikle hangi ilkeyle ilişkilidir? Açıklık. Araç gereç kullandığın zaman çünkü öğretime katılan duyu organı sayısını ne yapmış oluyorsun? Arttırmış oluyorsun. Bu bir. Artı şunu da unutmayın. Amerikalı eğitim teknoloğu Edgar Dale tarafından yapılan bir yaşantı konisi var. Bunu anlatacağız materyal tasarımında. Ele alacağız öğretim teknolojileri materyal tasarımı konumuzda. Edgar Dale der ki öğretime katılan duyu organı sayısı arttıkça öğrenmenin açıklığı ne yapar der? Artar der. Bunun için lütfen şunu unutmayın arkadaşlar, lütfen şunu unutmayın. Açıklık ilkesi özellikle araç gereç kullanımıyla doğrudan ilgili olan bir ilke olarak tanımlanabilir diyeceğiz. O zaman bazı arkadaşlarım şunu söylüyor, diyor ki hocam ben açıklıkla somuttan soyutayı karıştırıyorum. Sorularda ayırt edemiyorum, sorularda şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum diyebiliyorsunuz bazen. Yani açıklık ve somuttan soyuta arasında bir fark geliştirmemizi isteyebilirsiniz belki arkadaşlarım. Biz burada somuttan soyuta sorularını yaparken sizden Piaget'yi hatırlamanızı isteyeceğiz.
Piaget. Piaget'i niye hatırlayalım derseniz, Piaget'in bilişsel gelişimde bazı dönemleri var biliyorsunuz arkadaşlar. İşte duyu motor dönemi var. İşlem öncesi dönemi var. Somut işlemler dönemi var. Soyut işlemler dönemi var. Piaget der ki her bir dönemin belli bir yaş aralığı var. Mesela duyu motor işte sıfır iki, işlem öncesi iki altı, somut işlemler altı on bir, soyut işlemler on bir on sekiz. Ve yine Piaget'e göre her dönemin sahip olduğu bir kritik dönem, kritik davranışlar var. Mesela işlem öncesinde arkadaşlar egosantrizm bir kritik düşüncedir. Ya da işte soyut işlemler döneminde omnipotent düşünce bir kritik düşüncedir. Bu, bu motorda arkadaşlar nesne sürekli bir kritik dönemdir. Şimdi somut işlemler döneminin kritik özelliği de davranışta nedir? Bu dönem çocuğu kavramları ancak somutlaştırarak öğrenir. Yaş aralığına dikkat ederek sorularda lütfen cevap verin. Yaş aralığı, sınıf düzeyi, gelişim dönemi, kritik dönem vurguları özellikle yapılırsa somut işlemler bizim için önemlidir. Nasıl? Hocam şimdi hatırla, birinci sınıfa giderken yanında fasulye, boncuk, nohut, makarna, çubuk götürdün mü? Götürdün. Niye götürdün bunları? E sen sayı gibi soyut olan bir kavramı ne yapmaya çalışıyordun? Somutlaştırmaya çalışıyordun. Peki öğretmenin sana kesirleri öğretirken şunu yaptı mı? Çocuklar, bir elma bütün, bir elmanın yarısı yarım, elmanın dörtte biri çeyrek. Tam, yarım ve çeyrek kavramları sana bu şekilde öğrettiyse ne yapmaya çalıştı arkadaşlar öğrenme içeriğini? Somutlaştırmaya çalıştı. Hiç X ile Y ile Z ile problem çözdün mü? Çözemezsin çünkü X, Y, Z nedir senin açından? Soyuttur. Öğretmen ne yapmaya çalışır bunu? Somutlaştırmaya çalışır. Rakamları kullanırken ne yaptırır? Parmaklarına dokundurur. bir, iki, üç, dört, beş diye saydırır. Niye? Dokunarak aynı zamanda ne yapmanı amaçlar arkadaşlar? Kavrama ilişkin bir somutlaştırma düzeyi oluşturmanı ister diyeceğiz. Bunun için soruda özellikle öğrenme içeriğinin somutlanması amacıyla yapılan bir çalışma varsa lütfen önce hangi ilkeyi aklımıza getirelim arkadaşlarım? Somuttan soyuta ilkesini aklımıza getirelim istiyoruz. Burada şuna da dikkat edin. Mesela bazı sorularda bunu çok net belli ediyor. Diyor ki fen ve teknoloji öğretmeni Ali Bey önce öğrenme konusuyla ilgili bir deney yapmış. Deneyin ardından sonuçları yazdırmıştır. Şimdi bak, deney yaptırmış, deney. Ya bunu neden yaptırıyorsun? Somutlaştırıyorsun. E sonucu ne açıklıyorsun? E soyut. E somuttan soyuta gidiyorsun. Yani öğrenme süreci nereden gidiyor dikkatinizi çekerse arkadaşlar somuttan soyuta sorularında hakikaten somuttan soyuta doğru seyreden bir süreç ya da sıra olduğunu etkin bir biçimde söyleyebiliyorum. Lütfen buna dikkat edelim. Unutmayın. Peki.